Ben buralarda bir yerde ineyim.
Sohbetimiz yarım kaldı ama. Yarın akşam için haberleşelim, olur mu?
Olur. İyi akşamlar o zaman.
İyi akşamlar.
Füsun.
Emine?
Kızım, Mert içeride. Adam diyor ki silah çekti, tehdit etti. Ne yapacağımızı şaşırdık.
Ali Rıza'ya da ulaşamadık. Sen konuştun mu?
Bir dakika, siz silahtan emin misiniz? Nereden bulacak bu çocuk silahı?
Polis aradı, bir şey bulamadı ama adam öyle söylüyor işte.
Sağ olsun Ali Rıza sayesinde bizim mahallenin adı mafya çıktı. İstediği yerden silah da bulur, bıçak da bulur.
Boş boş konuşma Rasim. Nereden bulacak silahı? Belki senin arkadaşın abartıyor. Kızım bir şeyler yap. Benim oğlum bilmez böyle şeyleri.
Tamam. Tamam Rukiye anneciğim, sen merak etme, sen bir sakin ol. Ben şimdi içeri gireceğim. Ne gerekiyorsa onu yapacağım. Size de haber vereceğim. Siz sakince bekleyin beni, tamam?
Hadi Füsun. Tamam, tamam.
Eğer aralarına gireceğim, alemlerini başlarına yıkacağım diyorsan Burak Ersoylu'yla el sıkışacaksın.
Sen bu saatten sonra benim oğlumu dokunabileceğini mi sanıyorsun?
Bizim hasmımız konsorsiyum. Konsorsiyumla ilgisi olan herkes.
Şimdi sen kaybedecek hiçbir şeyin yok zannediyorsun ya. Karşındaki sana kaybedecek ne kadar çok şeyin olduğunu hatırlatacak.
Abi, abi.
Oğlum ölüyordun.
Dalmışım ya.
Hayır onu demiyorum. Haşmet kafana sıkıyordu neredeyse.
Aha. E sen bana göz kulak oluyorsundur diye ben de rahat konuştum işte.
<laughs> Bırak ya.
Haşmet'in hayatı boyunca duymadığı kadar lafı yedirdin. Çok tehlikeli bir oyun oynadın. Dik duruşunla Haşmet'in saygısını kazandın.
Onun saygısıyla bitmiyor. Burak'ın karşısında, Haşmet'in karşısında olduğum gibi sakin duramam.
Ali Rıza duramaz. Ama arıza durur. Sen arızasın. Burak'ın elini kıracaksan önce elini sıkacaksın.
Benim Nihan'ımı öldürdü. Muzaffer amca.
Bak oğlum, sadece Burak öldürmedi. Burak'ı yetiştiren, Burak'a cesaret veren bu sistem öldürdü. Konsorsiyum. Bu sistemi çökertmediğin sürece başka Buraklar çıkacak. Başka Nihanlara kıyacak.
Ben annemin, Mert'in, Ferit'in yüzüne nasıl bakacağım? Haklı davamızdan vazgeçiyoruz nasıl diyeceğim?
Bana bak Ali Rıza, sen profesyonel istihbarat elemanının 10 yılda yaptığı işi 10 günde becerdin. İçlerine sızmana çok az kaldı. Şimdi yepyeni bir yola giriyorsun. Çok daha zor bir yol. Bir eşikten geçtin. Artık seni mafya olarak bilecekler. Ailen karşı çıkacak. Eşin, dostun sırtını dönecek belki sana. Derdini anlatamayacaksın. Girdiğin yolu söyleyemeyeceksin. Eğer göğüs gerebilirsen, işte o zaman bu büyük yeraltı örgütünü çökertebilirsin. Ve o zaman hem senin hem benim hem kanına girmiş binlerce masumun intikamını alabilirsin. Oğlum, şimdi canın acıyor, biliyorum. Daha da acıyacak. Ama bu yüce amacımız için değmez mi Ali Rıza? Ha? Aslan parçası.
Abi, Haşmet Gürkan geldi.
Gördüm Rıfkı. Nasıl izin verebiliyorsun böyle bir rezalete?
İstiyorsan durduralım abi.
Gerek yok.
Rıfkı, Sabri'ye bir çay ikram et. Bizim Fuat'la konuşacaklarımız var.
Dinliyorum.
Önce izleyeceksin. Yaşar çok geveze çıktı Fuat. Her şeyi bir bir anlattı.
Yaşar'ı ele geçirmişsen istediğini söyletmişsindir. Neyini izleyeceğim?
Burak'ın Yaşar'ı beni vurması için emrettiğini söylediği yere kadar izle yeter.